Türk futbolunun çok önemli efsanelerinden Volkan Demirel bugün konuğumuz. Hocam öncelikle teşekkürler bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Bu güzel stüdyoyu kurdunuz. Aykut abiye de buradan selamlarımız olsun. Onlara da iyi yayınlar dileklerimizi iletelim buradan.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Tabii artık genel bir değerlendirmeyle başlayalım. 13 maç oldu, 13 resmi maç oldu hocam.
Evet.
6 galibiyet, 3 beraberlik, 4 yenilgi var. 13 gol attınız, 13 gol yediniz.
Evet.
Dengeli bir süreç diyebiliriz sayılar üzerinden. Ama buraya geldik hocam. Zemini gördük, zor şartlarda çalıştığınızı gördük. Bir özet geçebilir misiniz geride kalan süreç için?
Evet, bakıldığında performans anlamında başarılı mı, başarısız mı tam bir arada bir performans. Ama ben her zaman şunu söylerim. Başarı uzun vadede gelen başarıdır. Henüz çok yeniyiz bu işte. Emek harcıyoruz, kafa yoruyoruz. Ekibimle beraber her şeyin en doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Evet, imkanlarımız belki kısıtlı olabilir ama biz bu imkanları hiçbir zaman dert etmeyerek hep önümüze katkıyı nasıl koyarız, nasıl daha iyisini yapabiliriz düşündük ve planladığımız için tabii ki bu puan şeklinin çok açıklaması var ama burada sorunları, dertleri konuşmaktansa neleri daha iyi yapabileceğimizi konuşmak bence daha mantıklı gibi geliyor bana. Çünkü kötüyü konuştukça kendinizi aşağı çekiyorsunuz ama düşüncenizi, fikrinizi yukarıya çıkardınız mı skorlar da bunun karşılığında size yardım etmeye çalışıyor. Biz elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hem futbolcu arkadaşlarımıza hem kulübümüze, ekibim ve ben olarak elimizden gelen desteği vererek yukarı, yani hedefimiz yukarı, yukarı, yukarı taraf. İşte nedir bu yukarı taraf? Belki bu UEFA Kupası'na katılma, daha doğrusu Konferans Ligi'ne katılma. Ama tabii ki elimizden geldiği kadar bunun çabasını göstereceğiz. Sonuçta sonuç neye gider, ne olur? Onu tabii ki sezon sonunda göreceğiz.
Hocam Fenerbahçe maçından sonraki demecinizi hatırlıyorum. Ezber bozan bir demeçti.
Hı hı.
Klasik bazı şeyleri yapmayacağınızı söylediniz. İşte kendi tarzınızı oluşturacağınızı söylediniz. Bu doğrultuda ilerlediğinizi düşünüyorum. Aldığınız sonuçlar nasıl hocam?
Şimdi şöyle, tabii ki orada ben bunu açıklarken bazı yerler farklı anladı bunu. Sanki yani analiz yapmıyoruz vesaire.
Hiç yapmıyoruz gibi.
Zaten bunlar bu futbolun maddesi. Yani 4-5 tane maddesi var. Zaten bunu söylemek bile bana çok yanlış geliyor. Bunları anlatmaya gerek yok. Bunları sanki çok ekstra bir durummuş gibi de göstermeye gerek yok.
Biraz öyle bir ortam oluştu hocam.
Ama öyle değil. Ama nasıl anlıyorlarsa anlasınlar. Hani ben kendi ne yaptığımı bildikten sonra kafamı yastığa koyup bugün bunu doğru yaptık veya yanlış yaptık, ekimle bunu tartıştıktan sonra zaten onlar yapılacak işler. Biz neyi daha fazla yapabiliriz? İşte ilişkileri, karşılıklı saygıyı, sevgiyi. Çünkü gerçekten bir işte karşınızdaki insan size saygı duymuyorsa veya siz ona saygı duymuyorsanız o işte başarı veya kazanç sağlayamazsınız. Ben ilk önce zaten hayatımızda da böyle, çocuğumuzda da, eşimizde de, arkadaşımızla da ilk önce samimi bir ilişki kurmaya çalıştık. Bunun da karşılığını şimdi birazdan zaten gelecek konu konuyu açacak.
Hı hı.
Oyuncularımdan çok iyi geri dönüşler alıyorum. Zaten analizi, taktiği, tekniği, sahadaki antrenman planlaması, işte kondisyonu yüklemesi, ne zaman izin vereceğiz. Zaten bunlar futbolun bu gerçekleri. Bunların zaten bunlar olmadan teknik direktörlük veya antrenörlük yapamazsınız.
Olmuyor.
Ama Türkiye'de şöyle bir algı var. Söylenen her şey, aa bu analiz yapmıyor, aa bu taktik yapmıyor, aa hiç fark etmez. Nasıl düşünüyorsa düşünsün. Ben ne yaptığımı bildiğim sürece insanların benim hakkımda ne düşündüğü de benim için fazla önemli değil.
Dediğim gibi şimdi sen gelmeden ben konuşayım. Emre Mor örneği var önümüzde. Emre Mor bu zamana gelene kadar kimse onun yeteneğini sorgulamadı.
Evet.
Kimse o saha içerisindeki oyununu sorgulamadı. Zaten belli bir kapasitesi var ama Emre Mor'un bence bir tane mentöre ihtiyacı vardı. Biz de bunu doğru yaptığımızı düşünüyorum. Nasıl yaptık? İlk geldiğim gün Emre'yi alarak konuştum. 4-5 tane futbolcu da dahil buna. Onlardan bir tanesi de Emre Mor'du. Ona neler yapabileceğini, kapasitesinin ne olduğunu, ilerleyen günlerde daha yaşının 24-25'lerde olduğunu ve çok daha uzun zamanların olduğunu. Belki bunu söyledi daha önceki hocalar ama benim arkadaşça ya da abi gibi ya da işte yaşadıklarımı anlatarak onu örneklerle göstermem ona mentörlük anlamında çok yardımcı oldu diye düşünüyorum. Tabii ki ekip arkadaşlarım da aynı şekilde çok destek verdiler ve baktığınızda Emre Mor profili saha içinde hep bir hırçın, hep bir el kol havada ama Emre inanın ne hocasına, ne rakibe, ne taraftara, ne de başka birisine hırçın değil. Emre kendine hırçın. Neden? Sahaya takılıyor, topa takılıyor, ayakkabısına takılıyor.
Yapamadıkları için.
Yapamadığı için. Çünkü kapasitesinin farkında. Ben bunu anlatmaya çalıştım. Anlattıkça da zaten Gaziantepspor maçıyla beraber başlayan bir performans var. Mesela herkes şimdi son haftaya bakıyor. 3 tane gol attı, skor etki etti ama asıl topun olmadığı yere bakmak lazım.
Gol attı.
Emre ne yapıyor? Emre defansa geliyor. Bu hafta 3 tane gol attı ama 3 tane golü engelledi bizim gözümüzde.
Engel.
İşte analiz diyorlar ya.
Hı hı.
Analiz aslında öyle yapılır.
Yapıyoruz bunu.
Attığı golle analiz olmaz.
<chuckles>
Atmadığı golle ya da işte geldiği pozisyonla alakalı analizler yapmak lazım. Bunu tabii ki futbol dünyası için söylemiyorum. Dış gözler için söylüyorum. Neticesinde Emre'den çok güzel bir dönüş aldık. Keza Jimmy Durmaz'dan çok güzel dönüş aldık. Adnan Uğur'dan çok güzel dönüş aldık. Burak'tan, yani bütün oyuncularımızdan biz geldikten sonra hep katkı sağladık. Tek sıkıntımız yaptığımız durum değerlendirmesinde deplasman maçlarındaki aldığımız sonuçlar.
Hı hı.
Deplasman maçlarında aldığımız sonuçların da yine etkili olduğu sebepler var ama ben bunları yine söylemek istemiyorum. Hani onlar bizim içimizde, bizim değerlerimiz, bizim düşüncelerimiz, yanlışlarımız veya doğrularımız.
Hı hı.
Her şeyi doğru yapıyoruz diyemiyorum zaten. Hata yaptıkça doğruyu bulursunuz.
Evet.
O yüzden güzel bir ortamımız var, güzel bir dostluğumuz var takım içerisinde. Bilgimizle, hatalarımızla, doğrumuzla, yanlışımızla elimizden geldiği kadar niyetimiz her zaman çok iyi. Niyetimizde kimsenin şüphesi olmasın. Hep Türk futboluna, işte şu anki mevcut Karagümrük takımına nasıl katkıda bulunuruz onu düşünüyoruz.
Hı hı.
Sabah kalkarken onu düşünerek kalkıyoruz. Akşam yatarken onu düşünerek yatıyoruz. Yani ekibimle ben elimizden geldiği kadar Türk futboluna bir şeyler katmak istiyoruz.
Hocam bunu keyif alarak yapıyorsunuz ve futbolculara yansımış durumda.
En önemlisi bu. Keyif almadan hiçbir şeyi başaramazsınız. Evet, az önce de söyledim. Saha şartlarımız, stadımız yok, tesisimiz yok. Bazen burada yapıyoruz, bazen Riva'ya gidiyoruz, bazen Karagümrük'e gitmek zorunda kalıyoruz. Saha ortam neresi müsaitse orada çalışıyoruz. Tabii ki buradaki futbolcu arkadaşlarımızla konsantre etmek kolay değil. Bakıldığında hepsinin bir futbol geçmişi var.
Hı hı.
Belki çok daha düzgün ortamlarda bu çalışma fırsatını buldular ama buradaki konu şu aslında, asıl başarı bu.
Bu kadar imkanlarla kısıtlı bir takımı kurabilmek. Burada da tabii ki başkanımızın çok büyük emeği var. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok kaliteli, çok değerli, karakter anlamında da çok karakterli futbolcu arkadaşlarımızı toplamışlar. Bugün antrenman planı atıyorum şuysa o planı harfi harfine uyguluyorlar. Yani şu saha şartlarında bile şuraya çıkıp iki tur attıktan sonra alt adaleniz, üst adaleniz, arka adaleniz çekebilir.
Evet.
Ama hiçbir futbolcu arkadaşım kalkıp demiyor ki bu antrenmandan sonra şurada bir rahatsızlığım oldu, burada bu rahatsızlığım oldu. Yani imkanlarımız bu. Bunu da benimsemişler ve bu doğrultuda herkes işini yapmaya çalışıyor.
Hocam şimdi fikstüre baktığımızda aslında zorlu bir deplasman serisi sizi bekliyor diyebiliriz.
Evet.
Önce Galatasaray deplasmanıyla başlayacaksınız milyardan sonra. Bir sonraki deplasmanda Trabzonspor maçları. Neler söylemek istersiniz bu fikstür hakkında? Nasıl bir maç bizi bekliyor?
Aslında benim bakış açım daha güzel deplasmanlar. Yani daha önceki deplasmanlar belki bizim gibi bir takım için daha zordu. Ama bu deplasman işte Galatasaray deplasmanı, Trabzonspor deplasmanı, sonra Konyaspor deplasmanı, sonra Fenerbahçe deplasmanı.
Hı hı.
Bunlar bizim takımın keyif alacağı deplasmanlar. Benim de aynı şekilde keyif alacağım deplasmanlar. O yüzden sabırsızlıkla o maçları bekliyoruz. En iyi şekilde bugünden itibaren takımımız izinliydi. Çalışmalarımıza başlayacağız. Galatasaray maçıyla Bismillah diyeceğiz. Sonra Kasımpaşa, sonra Trabzon. Biz hep önümüzdeki haftayı değerlendirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki haftanın takımının işte analiz yapmıyormuşuz ya, analizini yapıyoruz. <laughs> Ondan sonra ona göre bir kafamızdaki yapıyla, düşünceyle sahaya çıkıyoruz. Yani doğrudur, yanlıştır, o başka bir taraf ama dediğim gibi şu an tek hedef Galatasaray maçı çıkacağız. Tabii ki onların da konumu zor durumdalar ama Galatasaray bu ülkenin bir değeridir. Türkiye Ligi'nin baktığınızda işte 3 büyük, 4 büyükten sonra işte 4 büyük dediğimiz zaman içerisinde olan bir takımdır ve olmazsa olmazıdır bu futbol Türkiye'deki futbolun. Çok saygı duyacağız, çıkacağız ama bizim de hedefimiz yukarılara zorlamak.
Hocam şunu da sormak istiyorum, aslında konu da biraz oraya geldi. Son dönemlerde sadece Türk futbolunda değil Avrupa futbolunda da futboldan yeni çıkmış hocalar görev alıyor ve başarılı oluyor. Bunun çok fazla olması aslında sizin anlattıklarınızı kanıtlamıyor mu? Yani ona bir sürü hoca, genç hoca şu anda.
Ya şu var, futbolun içinden gelen adam, futbolu düşünen adam, konuşan adam, yorumlayan adamların başarısının bence ön plana çıktığını düşünüyorum. Tabii ki bu futboldan geldi diye iyi teknik direktör olacak, iyi teknik direktör, iyi hoca olacak diye bir kaydı da yok. Buna biraz kafa yormak lazım. Ben hep söylüyorum, daha önceki röportajlarımda söyledim. Ben hep not alırım. Yani bunu daha doğrusu şöyle söyleyeyim, 25, 26, 27 kendim benimsedikten sonra, benimsemek derken o olgun yaşlara biraz daha erişebildikten sonra almaya başladım. Hep futbolu düşündüm. 30'dan sonra bu teknik direktörlüğü hep hayal ettim. İşte herkes bana şöyle dedi, kaleci antrenörlüğü vesaire falan yok dedim. Ben dedim yaptım zaten kaleciliği. Bundan sonra <laughs> çünkü arkadan izlemek gerçekten futbol görüşünü farklı gösterebiliyor size. Çünkü en yakından izleyen insan sizsiniz.
Evet.
Şimdi hem kale arkasından, kaleden izlemem, hem işte sağ kenarından izlemem. 2 senede zaten Erol Hoca, Ersun Hoca ve Emre ile beraber o kendimi antrene etme zamanında harcadığım için şu an kendimi çok rahat ve bilinçli hissediyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi hatalarım olacak ama futboldan gelenlerin bu işe yönelmesi, o sahada o çimin kokusunu alanların bu işi yapmasının ben daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Ya bu lisans vesaire bunların zamanı, prosedürü var mıdır? Tabii ki vardır. Bunları bu şekilde düşünenlere de saygı duyuyorum. Ama bu iş için heyecan duyan, işte ben mesela 20 sene Fenerbahçe teknik futbolculuğu yaptım ama hiçbir zaman bunu bu tarafa <laughs> bu tarafa bu tarafa koyup yani ben futbolcuyum 20 sene oynadım bilmişlik yapmıyorum.
Allah mı söyledi hocam?
Tamamen her şeyi sıfırdan yürümeye çalışıyorum.
Hocam 20 senelik kariyer dediniz. Milli takımda çok önemli bir değersiniz ve çok önemli maçlara çıktınız.
Evet.
Önümüzde çok çok kritik bir Portekiz maçı var ve biz Portekiz'e karşı son galibiyetimizi aldığımızda kalede siz vardınız ve onunla da yetinmeyip maç 2-1 iken onlar tam geri dönmek üzereyken Ronaldo'nun penaltısını kurtarmıştınız hocam.
Evet. Evet. Tamam.
Hem kadroyu sormak istiyorum, bu yeni nesli sormak istiyorum. Hem bu Portekiz maçını sormak istiyorum. Bir de futbolculara vereceğiniz bazı taktikler olacaktır o atmosfer için.
Ya taktik, teknik işi tabii ki şu anki teknik adamın işi ama çok başarılı olmalarını isterim. Gönlümüz onlarla beraber. Türk bayrağını kaldırabildiğimiz en yukarılara kaldırmak, taşımak bence bu ülkedeki her o görevi üstlenen kardeşimizin görevidir. Dediğin konuya gelince Ronaldo'nun penaltısını kurtarmak benim futbol kariyerimde güzel bir anıydı sadece. İnşallah öyle bir durum konu söz konusu olmaz. İnşallah bugün hiçbir sorun yaşamadan önümüzdeki günlerde maçı kazanırız ve istediğimiz hedeflere ulaşırız. Kadroya gelince hocamızın seçtiği bir kadrodur. Ben sadece Emre'nin de o kadroda olmasını çok isterdim. Çünkü hani Emre'ye bu mentörlüğü, bu konsantrasyonu verirken bunu da çok dile getirdim ben ona söylerken. İşte milli takıma gideceksin, buna inan. İnanıyorum ki bir sonraki milli takım kadrosunda Emre'nin de olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Emre size başlangıçta da skor elde edebilir, son 10 dakikada da elde edebilir. Yani çünkü dar alan meziyetleri, açık alan meziyetleri çok hakikaten kaliteli bir oyuncu. Tek söyleyeceğim kadro ve milli takım için bunlar. Umuyorum istedikleri sonucu alırlar.
Hocam bir de milli takımla ilgili bu kaleci konusunu sormak istiyorum.
Evet.
Sonuçta kalecilik deyince akla Türkiye'de ilk gelen isimlerden birisiniz. Uğurcan, Altay, Ersin sürekli bir tartışma oluyor, sürekli bir kavgalar oluyor, gürültü oluyor.
Evet.
Sizin döneminizde de iyi kaleciler vardı ama böyle bir durum yoktu.
Evet.
Hem bu kalecilerin performansları, potansiyelleri hakkında ne söylemek istersiniz hem de bu kavgalar hakkında.
Öncelikle gurur duymalıyız. Çünkü çok yetenekli kardeşlerimiz var. Alttan çok iyi geliyorlar. Şu an en önde olan Uğurcan zaten milli takım kalesini koruyor. 2 numarada Altay geliyor. Arkasından sayabilirim ama şu an yanlış olur benim bunları söylemem. Sadece değerini bilelim. Çünkü eskiden baktığınızda Türk kaleciler çok az yetişiyordu. İşte Rüştü abiler, ondan önce Engin abiler. İşte baktığınızda aklınıza gelen hani çok Cihatlar vesaire onlar çok önceden geliyor ama şu an baktığınızda bir milli takım kalecisi dediğinizde 3-4 kişi rahatlıkla sayabiliyorsunuz. O yüzden bu kardeşlerimize değer verelim. Ben belki hiç konu mevzu bahis değil ama İrfan Can için de aynı şeyi söylüyorum. Göztepe'nin kalecisi son maçta yaşadıkları gerçekten hepimiz yaşadık bunları ama ya bunlar genç arkadaşlar. Bunların bazı yaptıklarını tolerans etmemiz lazım. Hepimizin o saha şartlarındaki durumu, vaziyeti, zihinsel olan yorgunluğu çok has safhada. Orada oynamadığınız sürece o kafayı anlayamazsınız. O yüzden Hepsi genç yetenekler ve zor bulunan yetenekler. Ersin de öyle mesela. Ben Ersin'i çok destekledim. Çok eleştirildiği zamanlarda da destekledim ama bir duruşu, ilk senesinde Beşiktaş kalesinde şampiyonluk yaşaması, bunlar hep bir değerdir ve zamanı gelince de daha da üstüne çıkacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden ülke olarak çok şanssız ve bu çocuklara lütfen değer verelim ve kıymetini bilelim.
Hocam sizin hedeflerinizi de sormak istiyorum. Hem Karagümrük'te yeni sezon hedefiniz Avrupa Kupalarına katılmak dediniz ama oynatacağınız futbolla ilgili de sonuçta bir sezona sıfırdan başlamak farklı bir şeydir.
Evet.
Hem de sizin kişisel hedeflerinizi de sormak istiyorum.
Şimdi oynatmak istediğimiz oyunla alakalı şunu söyleyebilirim. Biz geldiğimizde biraz daha kırılgan bir yapıya sahipti Karagümrük takımı. Biz bunu biraz daha devre arası yaptığımız transferlerle, yani temaslı oyunu yukarıya çekmeye çalıştık. Yoksa kalite anlamında gerçekten çok değerli oyuncularımız var. Her ne kadar sakatlıktan dolayı fazla yararlanamasak da ikinci yarıda ama ben kadromun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Benim hedefim tamamen 90 dakika boyunca mücadele eden bir takım. Tabii ki topun bizde kalmasını çok isterim. Kalması için de zaten bütün antrenman programlarımızı ona göre yapıyoruz ama Türkiye'de futbol fazla topa sahip olmakla skor alamadığınız bir futbola doğru dönüştü. Bunun çok örnekleri var. Bunu hani şimdi konuşarak daha da uzatmak istemiyorum. Hedefim maçına göre doğru bir şekilde kadro ve doğru bir oyunla, atıyorum Galatasaray'ına, Beşiktaş'ına farklı, işte atıyorum Hatay'ına, Antep'ine farklı veya dış saha, iç saha performansını o anki analiz ve durumuna göre yaparak hani belli bir kalıba sokmadan her maça ayrı bir düşünceyle yaklaşarak hareket etmeye çalışıyorum ki bunu da göreceksiniz zamanla zaten. Bu sene devre arasında geldik. Dediğiniz gibi kadroyu biz hani elimizden geldiği kadar üst seviyeye çıkarmaya çalışıyoruz ama tabii kendi kurduğunuz kadroyla olan bir kadroya gelip çok farklı hareket etmez.
Tabii.
Ama dediğim gibi biraz daha temaslı oyunu şu anki kısa zamanda uygulatmaya çalışıyoruz. Uygulattığımız maçlarda faul sayımızın fazla olduğu maçlarda skoru alıyoruz. Ama dediğim gibi dış sahada bir kırılganlığımız var. Bunu da çözersek eminim ki son periyota iyi gireceğiz ve istediğimiz hedefe belki ulaşamayacağız ama yakın bir yerde bitirmeyi düşünüyoruz yani.
Yakın bir yerde. Hocam hedefler demişken sizden bahsederken, sizle röportaj yaparken siz aynı zamanda bir Fenerbahçe efsanesiniz.
Her zaman.
O konuya da değinmeden olmaz ki oradan ayrılırken yaptığınız...
Efsane derken yani Fenerbahçeliyiz, onu demek istedim.
Tabii. O benim söylemim. Bence birçok izleyicimiz de buna katılıyordur.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve hocam ayrılırken de buraya dönüşüm olacak demiştiniz teknik direktör olarak. Fenerbahçe'nin genel durumunu, bu hedeflerinizin bu kısmını da bir sizden dinlemek isteriz.
Şöyle söyleyeyim, hani fazla da uzatmayayım. Her şeyin bir zamanı var. Şu anki zaman bu zaman.
Hı hı.
Burada çok mutluyum, çok eğleniyoruz. Çok keyif alıyoruz. Ama tabii ki hedefler bitmez. Her yerde de söylüyorum, ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe olanın da hedefinin her zaman bir gün Fenerbahçe olması gerekiyor.
Hı hı.
Ama zaman ne zaman onu zaman gösterecek. Şu anki zaman değil, şu anki zaman burası. Fenerbahçe için de şunu söyleyebilirim. Kötü dönemden geçtiler ama İsmail Hocam'la beraber, oradan da buna selamlarım olsun. İsmail Hocam'a selamlarım olsun.
Hı hı.
Çok güzel bir son 2-3 haftalık bir periyota girdiler. Galibiyet serilerine başladılar. İnşallah da istedikleri gibi sezon sonunu getirirler. Çünkü baktığınızda bu sene şampiyonluk zor gibi gözüküyor puan durumundan dolayı. Ama tabii ki matematiksel olarak bitmediği sürece hala imkan var. Ama dediğim gibi inşallah sezonu en iyi şekilde bitirirler. Bir dahaki sezonda en iyi şekilde planlamasını yaparlar.
Hocam son olarak da Türkiye'nin gündemine oturan Arda Güler'i de size sormak istiyorum.
Evet.
Çok alışık olduğumuz bir çıkış değil bu. Çok yetenekli, güçlü bir şekilde geldi ve kısa sürede herkesi etkilemeyi başardı. Nasıl bir gelecek görüyorsunuz ve...
Yani Arda'yla çalışma fırsatım da oldu. Çok değerli bir kardeşimiz. Hem karakter anlamında da çok hani baktığımda, analizini ettiğimde karakter anlamında hak ettiği bir yerde. Umuyorum gönlüne göre her şey olur. Dediğiniz gibi bir anda çıkış sağladı ama bu gençleri ben çok çabuk yukarı çıkarmayıp çok çabuk da aşağı indirme taraftarı değilim. Belli bir seviyesinin olması gerekiyor. Bunu da İsmail Hocam'ın geçen bir röportajında dinledim. Onun oynaması gerektiği kadar oynattığını, gerektiği zamanlarda süre verdiğini söyledi. Bence çok doğru bir planlama. Doğru bir planlamada da zaten karşılığını alıyorsunuz. Şu an her şey doğru gidiyor Arda için. İnşallah gönlüne göre olur her şey diyebiliriz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tabii stüdyoda sevgili Aykut İnce var. Onun da eğer bir sorusu varsa hemen iletelim. Yoksa hocamızı biz daha fazla tutmayalım antrenman öncesi.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Herhangi bir sorumuz yok. Canlı yayınımıza katıldı, kırmadı bizi. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Önümüzdeki günler mutlu günler o kendisinin olsun ve takımıyla Karagümrük'le de güzel başarılara imza atsın. Belki bir taraftara bir şey söyleyebilir, Karagümrük taraftarına. Eğer onun haricinde vedalaşırız.
Tabii. Hocam Aykut İnce de çok selamlarını, başarılarını iletiyor. Son olarak diyor taraftara, Karagümrük taraftarına bir mesajını alalım ve röportajı sonlayalım.
Şimdi şöyle, geldiğimde tabii dışarıdan baktığım bir Karagümrük vardı ama içi gerçekten çok büyük. Dışarıdan belki küçük gözüküyor ama mesela maçlarımıza gelen 100 kişi, 200 kişi Karagümrük taraftarı öyle bir destek veriyor ki eminim ki inşallah bir gün stadımız olursa 15 bin, 10 bin kişi, hele ki bu Fatih'te olursa, Fatih'in yakın çevrelerinde olursa daha da güzel bir seyirci, hatta çok örnek bir seyirci olacağını düşünüyorum. O yüzden biz desteklemeye devam etsinler. Biz elimizden geldiği kadar onları mutlu etmeye çalışacağız. Mutlu etmek istiyoruz. Umuyorum inşallah bir günde sahamız olursa, stadımız olursa hep beraber bu galibiyetleri sevinerek, coşkuyla kazanmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür etmek istiyorum.
Türk futbolunun çok önemlisi Fatih Karagümrük Teknik Direktörü Volkan Demirel konuğumuzdu. Sorularımızı yanıtladı. Biz bir kez daha teşekkür edip hem kendisine hem Fatih Karagümrük Kulübü'ne sözü tekrar stüdyoya bırakalım.